Asla isyan etmeyeceğiz. Allah'a hamd edeceğiz. Ya Rabbi sana hamdolsun.
Meyyite için duaya, hatun kişi niyetine uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber.
Muhterem cemaatimiz, merhumlere dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal edin. Helal olsun. Haklarınızı helal edin. Helal olsun. Haklarınızı helal edin. Helal olsun. Allah'tan rahmet talep edin. Allah rahmet eylesin. Allah'tan rahmet talep edin. Allah rahmet eylesin. Allah'tan rahmet talep edin. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Allah rabbim sabrı cemil ihsan eylesin.
Etmiyorum.
Buradan.
Allah benim gördüğüm 10 katını yaşatsın.
Abi. Abi buraya buraya. Buradan abi. Abi burada. Başı burada. Ya bir acele etmeyin. Şurayı bir açın. Biz dört kişi taşırız. Açın bir. Açın bir.
Niye dört kişi?
Hayır ya taşırız. Arkadan gelin abi. Kalabalığı görmüyor musun?
Kim konuşuyorsun sen? Cenazenin başında o iş olmaz. Allah Allah. Kim lan bu?
Kendisi motoru çok severdi. Yani motor tutkunu zaten. Kendisi de zaten çok seviyordu. Ablası da zaten yarışçıydı diye biliyorum. Ablasından geliyor sanırım bu motor zevki. Talihsiz bir olay sonucu hayatını kaybetti. Mekanı cennet olsun.